Alo, Sultan Papağan burada. Arkadaş, şu kafes. Of. Burası küçük ama hayallerim koca. Ama bakın, evdekiler. Her biri elinde telefon, ne izliyorlar anlamıyorum. Aptal aptal videolar. Birine ay çok tatlı diyor, öteki de aynı videoyu izliyor. Ve daha kötüsü, biri osuruyor, of, kokusu bana geliyor. Arkadaş, ben burada gagamı açıp nefes alamıyorum. Bir diğeri burnunu karıştırıyor. Ya! Allah'ım, kafesimde yaşam mı bu, yoksa bir reality show mu? Geçen gün pencereye baktım, bir an umutlandım. Ah, belki biri bana bakar dedim. Ama hayır, telefon, telefon, telefon. Of! Benim kanatlarım var, hayallerim var ama buradayım, kafeste, kimse bana bakmıyor. Ve en komiği, hep aynı videoyu izleyip aynı sesle gülüyorlar. Ben iki kere komik olsam bari bir alkış bekliyorum. Ama yok. Of! İnsanlar gerçekten deli. Ama bakın arkadaşlar, ben yine hayal kuruyorum. Özgürlük, rüzgar, ağaç tepesi. Ve biliyorum, bir gün evdekiler de telefonu bırakacak, bana bakacak, benim gagamdan ders alacak. Of! Ne günler, ne evdekiler. Ama merak etmeyin, Sultan Papağan hala burada. Tüyleri kabarmış, kahkaha atmaya hazır. Ve siz de gülmeye hazır olun.